Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Ya kanka hava çok soğuk değil mi ya? Evet ya çok soğuk. Neyse şuraya bir kar, kardan adam yapak mı? Bilmiyorum ki, bence yapak ya. İnsanlar gelip bozmasın. Ya bozarlarsa bozsun ya. Boş ver, gel yapalım. Tamam gel şuraya da. Tam şuraya yapalım. Tamam. Şurada kanka sen de bana yardım et. Birlikte yaparsak daha iyi olur. Şöyle kar topluyorum. Şöyle. Kanka ben bir tane koydum, sen de koysana. Tamam kanka. Hadi şunları bir gözle ekleyelim. Daha iyi olsun. Kardan adamı yaparlar. Üf kanka hadi gidelim ya. Vallahi. Yolumuza devam edelim. Zaten hava çok soğuk. Evet, vallahi ölürüz ha. Gebeririz. Hadi gidelim. Tamam kanka geliyorum. Çok üşümeyek ha. Hasta oluruz sonra. Tamam ya, bir şey olmaz ya. Oğlum ne bir şey olmaz. Sonra hasta olunca görürsün ha. Üf, tamam hadi gel ya. Hı, burası neresi la? Bilmiyorum ki, girek mi acaba? Oğlum bilmediğimiz evlere niye giriyoruz? Oğlum bir şey olmaz ya. Alt tarafı gireceğiz. Üf, tamam girelim hadi. Ee, içeride birisi var mı? Kapıyı açan var mı? Kanka bence yok ya. Oğlum dur bir çalak. İçeride birisi var mı? Varsa bir ses versin ya abi ya. İçeride birisi var mı? Tık tık tık. Aa, elim kırıldı. Kanka tamam şu iğneyi al kendine gel. Heh, tamam ya. Oğlum hiç kimse de açmıyor. Açsanıza lan. Açsanıza. Sabah sabah valla. Hava ne durumda? Kapı çalıyor. Valla bir gideyim açayım hele. Kim var? Kim var? Dıkıt. Lan amca. Burası senin evin mi? He benim evim valla. İçeri girek mi? Bak çok soğuk ya hava. Girin girin gelin gelin. Amca sen burada ne yapıyorsun? Kardeşim gel içeri gir. Kanka dur beni bekle. Tamam. Hadi. Oğlum bak. Nereye gir? Ne zaman? Ne, nerede girdiniz buraya? Abi ne bileyim. Sabah bir kalktık hava böyleydi yani. Oğlum bak buralardan gidin. Buralar çok tehlikeli. Abi ne fark? Bizim ev burada. Nerede? Şu ileride ya. He, Kardeş bak buradan gidin. Uğraşmayın bak burada çok tehlikeli şeyler var. Ne var abi? Kardeş bak. Burada canavar falan var bak uzaklaşın diyorum. Ne canavar abi? Abi mi? Dede artık amca ne diyeyim? Dede mi diyeyim? Bak çok değişik yaratıklar var bak buradan gidin. Abi biz ne yapak, evimiz burada. Ee, kardeş eviniz buradaysa bak dikkatli olun ama yolda giderken dikkatli olun. Kesinlikle dikkatli olun. Tamam amca dikkatli oluruz, hiç sıkıntı yok. Tamam hadi görüşürüz. Evimden yürüyün lan. Amca ne kızıyorsun, tamam evinden gidiyoruz ya. Tamam gel gidelim. Evet ya gel gidelim valla. Amca mıdır nedir artık, dede midir? Hadi gidin evimden, görmeyeyim sizi. Buralar bak çok tehlikeli, dikkatli olun. Tamam amca dikkatli oluruz ya. Hadi gel kanka gidelim. Tamam gidelim. Hadi gidelim. Lan ne oluyor? Tamam gel gidelim ya. Vallahi ya. Burada durulmaz kardeşim. Abi niye böyle? Hadi biz gidiyoruz, bay bay. Vallahi ya. Oğlum kanka hadi gel gidelim buradan ya. Vallahi gidelim oğlum, burası zaten çok soğuk yani donuyor. Hadi gidelim o zaman. Kanka vallahi buralar çok soğuk ya. Vallahi ya. Gidek eve ya abi. Bence de gidelim. Hı? Hı? Kanka. Hı? Sen de benim gördüğümü görüyor musun? Görüyorum. Çok iyi görüyorum. Aa, kaç kaç. Lan köpek misin? Lan kaçsana. Aa, kaç kaç. Hayır hayır. Ah! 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 Eliyle bana vuruyor. Ah! Elleri çok keskin ya. Vallahi. Ah! Kanka yardım et. Kanka nasıl yardım edeyim? Yani bu adama karşı nasıl yardım edeyim ya? Aa bacağım. Neden? Kanka acil durum, acil durum. Hemen şunu al kankacığım. Hemen şunu al. Hemen şunu al. Kanka batıramıyorum. Allah belanı ver. Bir tane daha da al. Eh. Eh. Kanka dur, iyileşiyorum galiba. Heh. Oğlum bu nasıl bir canavar? Aa, gelin lan. Kanka en iyisi biz kaçalım. Kaç kaç kaç. Ee, ee. Oğlum bu nasıl canavar ya? Buz. Buz canavarı galiba. Kardeş sen konuşabiliyor musun?
Galiba bizi yemekten başka bir şey demiyor. Kaç. Kaç. Kaç lan. Kanka en iyisi biz kaçalım. Bence de en iyisi biz kaçalım. Hadi kaç lan bunun. Bu nasıl bir yaratık? Kardeş kaç. Lan oğlum elim. Ka- Kanka hadi kaç. Kaç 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 kaç. Kaç ulan kaç. Kaç ulan kaç. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Kaç kaç. Oğlum kaçsana. Oğlum bak adam gelecek. Oğlum bak adam adam bile değil, canavar oğlum gelecek. Galiba bacağım koptu. Sana hemen acil durum iğnelerimi aldım. Kanka sen bunları nereden buldun? Oğlum ne bileyim işte cebimde saklıyordum. Oğlum cebinde bunları niye taşıyorsun? Acil durum için. Şu üstümüzdeki kanlar gitsin hele. Heh. Oh be. Abi donuyorum. Abi donuyorum. Donuyorum vallahi don donarak öleceğim abi. Oğlum niye kıyafetsiz dışarı çıktın? Deli misin? Ne bileyim. Ne bileyim ulan ne bileyim. Abi yanınızda kıyafet falan var mı? Ne olur verin ya. Üf, tamam. Abi var mı yanında lan? Benim yanımda yok. Ee, bende vardı galiba. Bir bende de yok. Abi galiba öleceğim. Dona. Çok donuyorum. La adam ölecek. La adam ölecek. Abi montunu ver. Oğlum sana montumu versem ben öleceğim. Aa, hayır gidiyorum. Ölme. Öleceğim. Öleceğim. Oy. Adam dondu la. Oy. Adama yazık oldu. Oy adam dondu. Adamın kafası da gitti. Bakayım bir. Oy. Oy. Bu nasıl bir şey la? Ha? Ha? Elim çok mu sıcak lan benim? Adama dokunduğumda adamın adam eski haline geri dönüyor. Elin çok sıcak galiba. He, ellerimi her gün klimanın karşısında tutarım. La o zaman o zaman nasıl sıcak oluyor? Oğlum ben de bilmiyorum. Bir şekilde sıcak oluyor işte. Baksana adamı resmen eski haline getirdim ama adam zaten tahtalı köyü boyladığı için adam öldü. Neyse biz yolumuza devam edelim. Kanka hadi gidelim ya. Yeter çok soğuk. Vallahi ya donuyorum ben de. O ne lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Lan bir şey bizi içeri çekiyor lan, ne oluyor? Ana yer altına geldik la. Öyle la. Ne yapacağız la burada? Bilmiyorum ki, burada buradan çıkmamız lazım. O ne la? Arkadaşlar yer altını değiştirdim. O yüzden böyle devam ediyoruz. Yer altını değiştirdim, arka plan. Ana o ne la? Valla galiba geberdik. Ana galiba bizi öldürecek. Valla nane yedik. Ula hayat. Üstümüze geliyor la. Hayır. Aa. Ana sen mi bizi kurtardın lan? He sizi kurtardım. Az kalsın sizi yiyecekti. Oğlum sen burada ne geziyorsun? Az kalsın sizi, sizi yenecek, yiyecek daha. Akşam yemeği yapacaktı. Hello. Teşekkürler. Hiçbir şey değil. Ben burada yaşıyorum ama orada. Hele üstünde niye mont falan yok? Çok soğuktur ha. Yeraltı olduğu için biraz sıcak. Hele ben de yanıyorum şu an. Neyse. Neyse biz gidiyoruz. Hadi bay bay. Bay bay, görüşürüz. Wuhi. Wuhi. Oh be, evimizi bulduk valla. Gel gidelim. Valla ya. Sonunda ev. Donuyorum. Ellerim donuyor. Oğlum benim Oğlum benim elim de donuyor da az önce elimle adamı ısıttım. Hele onu nasıl yaptın? Bilmiyorum valla. Elimde bir şeylik var. Neyse girek hadi. Hadi girek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videolara görüşmek üzere. Ben bunu yine öldüreceğim. Neyse arkadaşlar, bye bye.